Herkese merhabalar, Yeni Para'ya hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün Amerikan borsasındaki en iyi ve en uzun süredir temettü ödeyen hisseleri tanıttığım serinin dördüncü videosuyla karşınızdayım ve yine on tane temettü aristokratı hissesini, bu hisselerin arkasındaki şirketleri, geçmiş performanslarını ve temettüleri üzerine konuşarak yatırımcılık maceranızda size her zamanki gibi yardımcı olmaya çalışacağım. Bu videodan sonra serideki diğer videoları da izleyerek diğer altmış sekiz temettü aristokratı hissesinin de kısa analizlerini bulabilirsiniz. Eğer sizin için hazırladığım videolar ve Yeni Para kanalı hoşunuza gidiyorsa az bir vaktinizi ayırıp videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve izlemesini düşündüğünüz yatırımcı dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bunun dışında yatırımcılık derslerime katılmak isterseniz aşağıdaki e-posta adresinden bana ulaşabilirsiniz ve beni Twitter'dan da Yeni Para Kaan adresinden takip ederek günlük fikir ve düşüncelerimi okuyabilirsiniz. Orada da birazcık daha aktif olmaya çalışıyorum. Şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim. Başlamadan önce seriye yeni başlamış olabilecek izleyiciler için bir giriş yaparsak, temettü aristokratları dediğimiz hisseler yirmi beş yıldan uzun bir süre boyunca kesintisiz olarak her çeyrekte temettü ödemesiyle bilinen ve bu ödemelerini de yirmi beş seneden uzun bir süre boyunca arttırarak ödeyebilen, kendini kanıtlayabilmiş şirketlere verilen addır. Serimizin bugünkü videosunda da yine Amerikan borsasındaki en uzun süreli temettü ödeyen hisselerin on tanesini tek tek inceleyeceğimiz için daha fazla vakit kaybetmeden gelin bu hisselere hep beraber bakalım. Bugünkü ilk ve temettü aristokratları listemizdeki otuz birinci hissemiz bin dokuz yüz yetmiş bir yılında kurulan ve Amerika'nın batı yakasındaki gayrimenkul yatırımlarıyla kendini yıllar içinde büyütebilmiş olan bir gayrimenkul yatırım ortaklığı olan Essex Property Trust'tır. Essex Property Trust gayrimenkul yatırımı ve yönetimi alanında faaliyet gösteren bir şirkettir ve şirket konut mülkleri, apartmanlar ve ticari mülkleri içeren çok geniş bir portföy yönetir ve bu mülklerini de doğal olarak kiraya vererek parasını kazanmaktadır. Essex Property Trust son beş yıllık döneme baktığımızda gelirini stabil bir şekilde artırabilmesine ek olarak borçlarını da yıllar içinde azaltabilmeyi başarmıştır. Essex Property Trust son dönemde kazançlarını arttıramasa da iyi bir gider yönetimi sonucunda net karını artırabilecek güçtedir. Essex Property Trust yüzde dördü aşan bir temettü verimine sahiptir ve bu cazip temettüsünü de tam tamına yirmi sekiz yıldır kesintisiz olarak her çeyrekte ve her yıl arttırarak ödemeyi de başarmıştır. Essex Property Trust günümüzde yirmi yedilik bir fiyat kazanç oranıyla bu büyüklükteki bir şirket için ortalama bir fiyattan işlem görmektedir. Essex Property Trust benim portföyümde diğer dev gayrimenkul yatırım ortaklıkları Realty Income ve W P Carey hisseleri olması nedeniyle şu anda satın almayı düşünmediğim bir hissedir. Ancak gayrimenkul yatırım ortaklığı şirketlerinde yoğunlaşmak isteyen yatırımcılar için iyi bir seçenek olabilir. Temettü aristokratları listemizdeki otuz ikinci ve bugünkü ikinci hissemiz dünyanın en büyük lojistik ve taşımacılık şirketlerinden biri olan ve özellikle bu sektörle yakından ilgileniyorsanız adını kesinlikle duyduğunuzdan emin olduğum Expeditors International of Washington hissesidir. Kısaca Expeditors müşterilerine tüm dünya üzerinde tedarik zinciri yönetimi, gümrükleme, depolama, taşıma ve lojistik çözümleri sunarak para kazanmaktadır ve şirket çeşitli endüstrilere hizmet vererek müşterilerinin mal ve ürünlerini dünya genelinde yönetmelerine yardımcı olmaktadır. Expeditors son beş yıllık süreçte hem gelirini hem kazançlarını çok güzel bir seviyede artırabilmiştir ve özellikle iki bin yirmideki koronavirüs salgını ekonomisinden sonra hisse başına karını iki katı kadar arttırabilmeyi de başarmıştır. Bunlara ek olarak şirketin sahip olduğu nakit havuzu da hem tüm borçlarını kolayca ödeyebilmeye yetecek kadar büyüktür hem de son iki yıllık süreçte neredeyse üç kat arttığı için şirkete kendi operasyonlarına daha fazla yatırım yapabilme gücünü de vermiştir. Expeditors, dünya üzerinde ticaretin devam etmesine kesin gözüyle baktığımızda gelecekte de kolayca hizmetlerini satabilecek bir şirkettir. Son olarak Expeditors günümüzde yüzde birin üzerinde bir temettü verimine sahiptir ve bu çok güvenilir diyebileceğimiz temettüsünü de son yirmi sekiz senedir başarılı bir şekilde hem kesintisiz hem de arttırarak her çeyrekte ödeyebilmiştir. Temettü aristokratları listemizdeki otuz üçüncü ve bugünkü üçüncü hissemiz Amerika'nın gelmiş geçmiş en zenginlerinden John Rockefeller'ın Standard Oil şirketinin varisi olarak adlandırabileceğimiz dünyanın en büyük enerji firmalarından biri olan ExxonMobil'dir. ExxonMobil, petrol ve doğalgaz keşfi, petrol üretimi, rafinajı, pazarlaması ve petrokimya ürünleri gibi geniş bir yelpazede faaliyet gösterir ve şirket enerji üretiminden tüketici ürünlerine kadar çok çeşitli aşamalarda faaliyet göstererek para kazanmaktadır. Mesela ExxonMobil benzin istasyonlarına yakıt sağlar, petrol rafinerileri işletir ve petrokimya ürünleri üreterek bu şekilde dünya üzerinde enerji talebini karşılayarak operasyonlarını büyütebilmektedir. Son beş yıllık süreçte şirketin geliri petrol ve doğalgaz fiyatlarını izleyerek ciddi bir şekilde artmıştır ve hisse başına karı beş yılda üç kat artarak bu büyüklükteki bir firma için oldukça zor bir başarıya da imza atmıştır. ExxonMobil son yıllarda borç seviyesini oldukça düşürebilmesine ek olarak nakit havuzunu da temettülerini kolayca ödeyebilecek bir seviyede büyütebilmiştir. ExxonMobil günümüzde bu kadar büyüklükte ve güçlü bir şirket için çok ucuz olarak tanımlayabileceğimiz dokuz gibi bir fiyat kazanç oranına sahiptir ve yüzde dörde yakın temettüsünü tam kırk yıldır hem kesintisiz hem de arttırarak her çeyrekte yatırımcılarına ödeyebilmiştir. Exxon bir dönem benim de yakından izlediğim hisselerden biriydi ve özellikle yenilenebilir enerji kaynaklarına da yaptığı dev yatırımlarla kendini şimdiden geleceğe çok iyi hazırlayabildiğine inandığım bir şirkettir. Temettü aristokratları listemizdeki otuz dördüncü Ve bugünkü dördüncü hissemiz bir başka gayrimenkul yatırım ortaklığı hissesi Federal Realty Investment Trust'tır. Federal Realty Investment Trust, Amerika'da birçok farklı bölgede özellikle alışveriş merkezlerine yatırım yapmasıyla tanınan bir gayrimenkul yatırım ortaklığıdır ve özellikle ekonominin iyi gideceği dönemlerde tüketicilerin daha fazla alışveriş merkezlerinde para harcamasıyla birlikte kazançlarını da kolayca artırabilecek bir şirkettir. Federal Realty son üç yıllık dönemde hem gelirini hem de kazançlarını güzel bir şekilde arttırabilmesine ek olarak hisse başına karını da oldukça stabil bir şekilde katlayarak arttırmıştır. Federal Realty sahip olduğu nakit rezervine oranla birazcık yüksek bir borç seviyesine sahiptir. Öyle ki iki bin yirmi iki yılındaki nakit rezervi yüz milyon dolar seviyelerindeyken şirketin net borcu dört milyar doların üzerindeydi. Federal Realty günümüzde yüzde beşe yakın bir temettü verimine sahiptir ve bu temettüsünü de dile kolay tam elli beş yıldır hem kesintisiz hem de arttırarak ödemeyi başarabilmiştir. Federal Realty benim portföyümde bulunmamaktadır ancak yıllar içinde kazançlarını ve gelirini gittikçe arttırabilmesi sonucunda uzun vadede iyi bir pasif gelir kaynağı olabilecek bir potansiyele sahiptir. Temettü aristokratları listemizdeki otuz beşinci ve bugünkü beşinci hissemiz yatırım yönetimi ve varlık yönetimi alanında faaliyet gösteren Franklin Resources'dır. Franklin Resources, bireyler, aileler ve kurumsal müşterileri için çeşitli yatırım fonları ve varlık yönetimi hizmetleri sunarak para kazanmaktadır ve müşterilerine çeşitli varlık sınıflarında portföy çözümleri sağlayarak yatırımlarını yönetmelerine yardımcı olur. Franklin Resources'ın sunduğu yatırım araçları arasında hisse senetleri, tahviller, para piyasası araçları ve diğer finansal enstrümanlardan oluşan oldukça geniş bir yatırım yelpazesi vardır ve şirket bin dokuz yüz kırk yediden beri birçok yatırımcısına para kazandırabilmiştir. Franklin Resources geçtiğimiz beş yıllık döneme baktığımızda pek stabil bir şekilde olmasa da gelirini de kazançlarını da arttırabilmesine rağmen iki bin yirmi iki bin yirmi iki yılları arasında net borç seviyesini tam on kat arttırmıştır. Franklin Resources benim kişisel portföyüme eklemeyi düşünmediğim bir hisse olmasına rağmen tam tamına kırk üç yıldır temettülerini kesintisiz ve arttırarak ödeyebilmiştir. Son olarak şirket günümüzde yüzde beşe yakın bir temettü verimine sahiptir ve on dört gibi oldukça cazip diyebileceğimiz bir fiyat kazanç oranı ile işlem görmektedir. Portföyünde hem çeşitlendirme hem de güvenli bir temettü arayabilecek yatırımcılar için Franklin Resources iyi bir alternatif olabilir. Temettü aristokratları listemizdeki otuz altıncı ve bugünkü altıncı hissemiz savunma ve güvenlik alanında faaliyet gösteren dev bir şirket olan General Dynamics'tir. General Dynamics, denizaltılar, savaş gemileri, zırhlı araçlar, havacılık ve bilgi sistemleri gibi çok geniş bir ürün yelpazesi üretir ve bunun dışında askeri eğitim ve lojistik destek hizmetleri de sunarak para kazanmaktadır. General Dynamics'in müşterileri arasında ordular, hükümet kurumları ve özel askeri ve güvenlik kuruluşları bulunmaktadır Ve şirket müşterilerinin savunma ve güvenlik ihtiyaçlarını karşılayarak yıllar içinde oldukça büyük bir saygınlığa ulaşmıştır. Son beş yıllık döneme baktığımızda General Dynamics hissesi gelirini de kazançlarını da neredeyse aynı seviyede koruyabilmesine rağmen hisse başına karını yavaş yavaş artırabilmiştir. Bunun dışında General Dynamics yıllar içinde hem net borcunu azaltmayı başarmıştır hem de sahip olduğu nakit rezervini artırabilmiştir. General Dynamics hissesi otuz iki yıldır hem kesintisiz hem de arttırarak temettülerini yatırımcılarına ödeyebilecek kadar güvenli bir temettü yatırımıdır ve günümüzde yüzde ikilik bir temettü verimine sahiptir. Benim temettü portföyümde savunma sanayi alanında Huntington Ingalls Industries hissesi bulunduğu için General Dynamics şimdilik satın almayı düşünmediğim bir hissedir. Ancak eğer savunma sanayi hisselerine yoğunlaşan bir yatırımcı olsaydım gözümü kırpmadan alacağım hisselerin başında geliyordu. Temettü aristokratları listemizdeki otuz yedinci ve bugünkü yedinci hissemiz otomotiv yedek parça ve endüstriyel malzeme dağıtımı alanında faaliyet gösteren Genuine Parts Company'dir. Genuine Parts Company, otomotiv, endüstriyel ve elektrik gibi çeşitli sektörlerde kullanılan yedek parçaları ve malzemeleri üreterek para kazanmasının yanı sıra otomotiv satış ve servis merkezlerine ve endüstriyel işletmelere malzeme temini ve lojistik hizmetleri de sunmaktadır. Genuine Parts Company genellikle Napa ve Motion Industries gibi markalar altında ürünlerini satmasının yanı sıra doksan dokuz yıllık oldukça köklü dev bir şirkettir. Genuine Parts son beş yıllık döneme baktığımızda gelirini yıllar içinde güzel bir şekilde arttırabilmesine rağmen şirketi daha da büyütmeyi amaçlayan yeni projelerine ve borç seviyesini azaltmak için harcadığı para nedeniyle kazancını sabit bir seviyede tutabilmiştir. Genuine Parts Company günümüzde yüzde üçe yakın bir temettüsüyle dile kolay tam altmış yedi yıldır temettülerini kesintisiz ve artırarak her çeyrekte yatırımcılarına ödemektedir. Temettü aristokratları listemizdeki otuz sekizinci ve bugünkü sekizinci hissemiz dünyanın en köklü gıda işleme firmalarından biri olan ve bin sekiz yüz doksan bir yılında kurulan Hormel Foods'tur. Hormel Foods, gıda üretimi ve pazarlaması konusunda faaliyet gösteren bir şirkettir ve özellikle sosis, jambon ve dana eti gibi çeşitli protein kaynakları üreterek para kazanmasının yanı sıra hazır yemekler, hazır salatalar ve özel soslar gibi farklı ürünlerde satarak yıllar içinde kendini oldukça büyütebilmiştir. Hormel Foods, dünya genelinde birçok marka ve ürünle farklı tüketicilere hitap etmesinin yanı sıra geniş ürün yelpazesi sayesinde çok geniş bir pazar segmentinde faaliyet göstermektedir. Geçtiğimiz dönemde şirket gelirini güzel bir şekilde artırabilmesine rağmen kazançlarını aynı seviyede tutmuştur. Hormel Foods, geçtiğimiz beş yıllık dönemde hisse performansı olarak hayal kırıklığı yaratsa da günümüzde yüzde üç buçuğun biraz üstünde bir temettü verimiyle tam elli yedi senedir temettülerini hem arttırarak hem de kesintisiz bir şekilde yatırımcılarına ödeyebilmeyi başarmıştır. Hormel Foods benim temettü portföyüme şu an için eklemeyi düşünmediğim bir şirkettir ama özellikle gıda sektöründe çeşitlilik arayan yatırımcılar için ideal ve güvenli bir pasif gelir kaynağı olabilecek bir hissedir. Temettü aristokratları listemizdeki otuz dokuzuncu ve bugünkü dokuzuncu hisse son elli dokuz senedir temettülerini hem kesintisiz hem de arttırarak her çeyrekte yatırımcılarına ödemeyi başarabilen ve endüstriyel ürünler ve ekipmanlar üreten çok uluslu şirket Illinois Tool Works'tur. Illinois Tool Works, otomotiv, gıda, inşaat, enerji ve sağlık gibi çeşitli endüstriler için çok geniş bir ürün yelpazesi sunar ve ürünleri arasında bağlantı elemanları, kaynak ekipmanları, otomasyon sistemleri, gıda hizmet ekipmanları ve hatta inşaat malzemeleri bile bulunmaktadır. Illinois Tool Works, müşterilerine endüstriyel süreçlerini geliştirmeleri ve üretkenliklerini arttırmaları için çeşitli çözümler sağlayarak para kazanmaktadır ve bin dokuz yüz on iki yılından beri kendini oldukça iyi bir şekilde büyütebilmeyi başarmıştır. Geçtiğimiz üç yıllık döneme baktığımızda hem gelirini hem de kazançlarını stabil bir şekilde artırabilen şirket, hisse başına karını da son beş yıllık süreçte çok düzenli bir şekilde artırabilmiştir. Illinois Tool Works günümüzde yüzde iki buçuğa yakın bir temettü verimiyle yirmi dört gibi ortalama bir fiyatta işlem görmektedir ve hisse fiyatı da son beş yıllık süreçte neredeyse yüzde yüz artmıştır. Illinois Tool Works benim de yakından takip ettiğim ve ilerleyen zamanlarda portföyüme eklemeyi düşündüğüm bir hissedir. Temettü aristokratları listemizdeki kırkıncı ve bugünkü son hissemiz benim kişisel temettü portföyümde ağırlığı en yüksek firma olan ve adını hepinizin duyduğuna neredeyse emin olduğum bilişim teknolojileri ve hizmetleri alanında faaliyet gösteren dev firma I B M'dir. I B M, yıllar içinde bilgisayar donanımından yazılım geliştirme, bulut bilişim, yapay zeka, analitik çözümler ve hatta danışmanlık hizmetleri gibi ürün ve hizmetlere kayarak kendini çok iyi bir şekilde geleceğe dönüştürebilmiştir. I B M, müşterilerine büyük veri analizi, iş süreç optimizasyonu, güvenlik çözümleri ve dijital dönüşüm gibi konularda çeşitli teknoloji danışmanlığı sunmasının yanında kurumsal müşterilerine endüstri lideri bilişim teknolojisi çözümleri de sunarak inovasyonlarını desteklemektedir. I B M son yirmi yedi senedir temettülerini hem arttırarak hem de kesintisiz bir şekilde yatırımcılarına ödeyebilmesinin yanında kendini dönüştürürken gelirini de güzel bir şekilde artırabilmeyi başarmıştır. I B M geçtiğimiz beş yıllık süreçte borçlarını da gittikçe azaltarak şirketin sağlığını daha da iyileştirebilmiştir ve özellikle yapay zeka alanında yaptığı yatırımlarla geleceğin en büyük teknoloji hisselerinden biri olacağına inandığım bir şirkettir. I B M günümüzde yüzde dörtlük bir temettü verimine sahiptir ve teknoloji sektöründe en yüksek temettü ödeyen ve en köklü hissedir. Bu hisseyle birlikte Temettü Aristokratları serimizin dördüncü videosunun da sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için hepinize tekrar çok teşekkür ederim. Eğer sizin için hazırladığım videolar ve Yeni Para kanalı hoşunuza gidiyorsa lütfen beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Videonun altında da yorum ve düşüncelerinizi paylaşırsanız hepinize geri dönüş sağlamaya çalışacağım. İzlediğiniz için ve ilginiz için hepinize tekrar çok teşekkür ederim. Yeni Para'da bir başka video ile tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, yatırım yapın.